Merhaba canım. Duşunu aldın mı? Sırtını keseledin mi? Çocuğu doyurdun mu? Kediyi gıdıkladın mı? Ütüyü prizden çektin mi? Saksıya nane ektin mi? Zeytinyağlı yaprak dolmasını sardın mı? Sardın mı? Çiçekleri suladın mı? Çilekleri pudra şekerine buladın mı? Çilekleri pudra şekerine buladın mı? Ha? Buladın mı? Çabuk söyle, buladın mı lan? Ha? Buladın mı?
Bulamadım, bulamadım, bulamadım.
Imlama, ımlama. Git çabuk bula bakayım.
Bulamadım, bulamadım, bulamadım.
Imlama da çabuk git bula. Imlama. Im. Çilekleri pudraya bulamamışmış. Bak bak bak, bak tipe bak. Mahsun buluyor. Hı?
Ya harika bir gece başlıyor. Ama önce bir retweet yapmam lazım. Baba döktürmüş ya. Şey diyor sevgili dostlar. Daha lisedeyken ÖSS zamanlarında senin sabah haberlerini izleyip güne başlardım. Şimdi Twitter'lara düştün demek. Düşemedim, düşemedim. Evet, burada laf çok an itibariyle başladı. Berk Tokay sayın konuğumuz, Sayın Varol Yaşaroğlu konuğumuz, Sayın Mehtap konuğumuz, tek başına Mehtap.
Evet.
Bir de sorular diye yazmışım yanına. Mehtap sorular konuğumuz.
Tabii abi.
Peki. Tabii abi ama başladık yine abi. Abi. Ve Sayın efendim İhsan Varol konuğumuz, Sayın Vural Yaşaroğlu konuğumuz. Öyle bir kaldın sen bizdensin. Rahat ol ha. Böyle bir şey Feng Shui'yi bu akşam stüdyomuza konuk olarak gelen sevgili Ece Erken ve ekibi yaptılar. Ha bize kalsa biz böyle oturtur muyduk? Tabii ki oturtmazdık. Mesela Mehtap'ı hemen yanıma alırdım.
Evet bence de abi geleyim yanına.
Kurban olayım ne kadar böyle teşlesin. Yanıma gelme ne oldu ama sığamayız. Bak orada gayet güzel. Efendim hoş geldiniz. Koca Kafalar'ın 500. programı idrak edildi geçtiğimiz günlerde. Önce bir kutlu olsun, şöyle bir koca kafalara değinelim.
Evet.
Kafa o kadar kocaman değil. Neye göre seçiyorlar sizi?
Değil ama. <laughs> Ben şimdi Vural'dan ayrı düşünce enerjiyi kaybettim.
Bir kaldın değil mi öyle? Bir kaldın öyle.
<laughs> Vural gel buraya.
Ne oldu?
<laughs> Öyle kaldım.
<laughs> Ne oldu öyle yan yana öyle kafa tokuşturmak falan? Böyle keyifli ama bir başa bir sona yani.
Vural bir şey söyle.
Ben ne bileyim.
<laughs> Koca kafalara aile dışından dahil olan tek adamsın. Dolayısıyla hani o yüzden de bir anlamda merak uyandırdı bize. Torpilin kimden diye.
Vallahi aile dışından olmak avantaj değil dezavantaj oldu. İkisi yatıyorlar, devamlı ben çalışıyorum.
Yapmaya para mı az?
<laughs>
Öyle mi? Aa, tabii kardeş dayanışması var.
Tabii Yaşaroğulları
Berk
<laughs>
dayanışması.
sana ne dedim burada bunları söylemedim.
Anladım ya. Genelde böyle bir emekçilerin genel şey tarzıdır böyle.
Evet ya.
Ezilirler mezilirler. Bıyığı yapıştırırlar hadi koş arenaya diye.
Aynen öyle. Sabah 7, akşam 11.
O kadar oluyor mu ya?
O kadar oluyor.
Siz de bildiğiniz şey haber bülteni gibi çalışıyorsunuz o zaman ya.
Tabii aynen öyle. Bayağı ciddi çalışıyoruz yani. Dışarıdan öyle gözükmüyor ama 5 dakikalık olduğu için. Sabah 7, akşam 11 gerçekten çalışıyoruz yani.
Çalışılıyor. Yani bunlar metinler yazılıyor, kafalar iyileşiyor.
Vallahi.
Çünkü o metinleri de iyi kafayla yazmak lazım. Kaldı ki Türkiye'de şu anda galiba hiciv yapabilen <laughs> tek program.
Eyvah Ece geldi.
Hoppala.
Canlı yayında gördüğünüz gibi ama herhalde bu hoşgörüsüne, iki kanalın hoşgörüsüne bırakıyoruz. Merhaba. Giderken alacağım seni. Sen de geleceğim buraya. 21'inde buraya geleceksin ya.
Evet, 21'inde buradayım.
Geleceksin.
Sadece burayı çekelim dedik İşte konuklarımız, işte Mesut Yar, işte program diyoruz.
Mesut abi kulise daldılar birden abi. Böyle en mahrem yerlerimizi çektiler.
O zaman ben
Tam olarak nereyi? Tam olarak ne yaptınız Ece?
Hiçbir şey bırakmadı yemin ediyorum bak sütyen mütyen ne varsa çekti.
Ya vallahi her şeyi çektik ya Mesut.
Allah çektirmesin de yani.
En mahrem
Allah
Hani.
yerlerimiz.
çektirmesin. Bir itirazınız mı var?
Birden bir girdiler içeriye Allah sorma abi yani.
Birden kapıyı sorma abi.
Sorma. <laughs>
Buradan daha fena bir şey var mıydı?
Çok fena yakaladı öyle böyle değil.
Eyvah, geçmiş olsun o zaman.
<laughs>
Ece bekliyoruz.
Bu hoşgörüne çok teşekkür ediyorum.
Estağfurullah.
Konuklara da teşekkür ediyorum.
Dükkan senin.
Kamera arkasını biz de izleyeceğiz. 21'inde geliyorum.
Tamam inşallah, hadi bekliyoruz. Evet, gördüğünüz gibi değişik bir program Burada Laf Çok. Burada aksiyon da çok olabiliyor.
Evet süper.
Sayın Varol Yaşaroğlu inşaat mühendisisiniz aslında ama yani şunu da sormak istiyorum. Bina yapmak mı zor? Komedi yapmak mı zor? Mizah yapmak mı zor? Ya da bina öldürmez, mizah mı öldürür? Tam bugünlerin sorusu galiba, değil mi?
Ben de hemen ekleyeyim. Benim oğlum bina okur, döner döner yine okur. Bunu da eklemiş olayım.
O zaman ekleyin. Tamam ya, daha artık bunun üzerine ne ekleyeyim? Çok teşekkür ediyorum katıldığınız için hepinize. Ama İhsan Varol'a bir soru sormadan göndermeyin 5 harfli falan diye. Hakikaten mizah biraz zorlaşmadı mı? Hele ki haber içinde mizah, yani benim çok yaptığım şeydi biliyorsun yıllardır. Ben malzeme bulamamaktan artık haberciliği bıraktım resmen. Nedir yine malzememiz insan gördüğünüz gibi.
Evet.
Başka şeyler, sohbet programı yapıyoruz ama siz nasıl buluyorsunuz abi?
Çok başarılı. Yani ben...
Hayır beni değil, kendinizi. <laughs> Kendinizi ise de sorun var yani orada.
<laughs> Yok, ben seni başarılı buluyordum o kadar.
Eyvallah, ben de sizi çok başarılı buluyorum.
Yaş.
Hakikaten zor ya. Yani hani haberi seçmek bile zor. Çünkü haber bültenlerinin işte hani haber masasında adamlar kavga dövüş seçerler haberi falan. Siz bayağı bir haber çıkartıyorsunuz abi.
Aslında şöyle, benim bu konudaki deneyimim Plastik Show zamandan geliyor. İşte ilk orada deneyimim oldu. Bu olaya başladığımızda da amacımız şuydu. Yani ilk toplantımızda onu konuştuk. Dedik ki mizah dergilerinin 3. sayfalarındaki olay vardır ya işte hani gündeme ilişkin ya da kapak, sonraki sayfa, 3. sayfa. Biz dedik televizyonun öyle bir şeyi olalım. Yani mizah dergisi gibi olalım, sayfası olalım dedik.
Öyle bir sayfası olalım belki.
Ve gerçekten de amacımız buydu. Şu anda ulaştığımızı düşünüyorum. Çünkü gelen maillerden de onu anlıyorum. Mesela artık şey de gelmeye başladı. Ya bizim şu sorunumuz da var. Hani bu önemli bir şey ama yani hani keşke, evet, keşke hani bunu da dile getirseniz diye bayağı bir mail almaya başladık.
Aha. Şimdi tabii canım, şu anda haberci olduğunuzun resmidir o abi.
Demek ki dedim artık bunu yakalamışız. Ya da mesela bir misafirliğe gidiyoruz. İşte aa benim babam sizin programı çok seviyor. Benim büyük annem çok seviyor dediği andan itibaren ha diyoruz demek ki girdik.
Ailenin içine girdik. Ya bir yandan da doğru bir şeydir haberin içinde mizah kullanmak. Hani çünkü hani bu işi Amerika'da mesela yıllardır yapıyorlar. Hatta bazen artık haber bültenleri biraz daha geride kalıyor. Mizah bültenlerinin arkasında kalıyor. Jon Stewart mesela, yani en dokunulmaza dokunabilen belki tek adamdır ya da birkaç adamdan bir tanesidir.
Evet, kesinlikle.
Yani Türkiye'de de dokunulmaza dokunabilen mizahçıların olması gerekiyor televizyonda ve hicivin bir şekilde gelenek olarak yaşaması gerekiyor. Hay ağzınıza sağlık diyorum. Kafanıza sağlık ya.
Çok teşekkür ederiz.
Ya kocadır mocadır ama yani kafadır yani.
<laughs>
Bravo. Mehtap sana geldim. Hoş geldin önce.
Hoş bulduk. Uzun zamandır görüşemiyoruz Mesut abi.
Öyle yaptık. Bir de yan yana görmeyince kendimi garantiye aldım ama sizin Mesela senin sol omuzun, senin sağ omuzun birazdan patlayabilir.
Evet.
Öyle mi?
Çünkü konuşurken öyle değil mi İhsan Varol, ne diyor abi?
Dikkatli olalım.
Hayır.
Ya.
5 harfli ya, söyle bakayım
Değil mi abi? Mesut abi.
Yer mi değişti?
ben.
İlk reklam arasında yer değiştiririz.
<laughs> O yok, perte çıktıktan sonra ben değiştiriyorum.
Tamam.
Yani program içerisinde.
Ya ben de diyorum Vural niye o tarafa kaydı? Otursaydı ben burada oturacağım diye.
Ya biz niye 4 konuk aldık diyorsunuz? 4 erkek konuk yani kolay alınır mı? Anca yani hepinizi pert ettikten sonra işte baş başa kalacağız. Gecenin son saatlerinde konuşacağız konuşacaklarımızı. Mehtap'ın şuradan başlamak istiyorum. Kardeş popstar desem, şimdi sen popstar falan değilsin. Fantasy star desem o da değilsin.
Ben popçu değilim ki zaten.
Ha.
Arabeskçi.
Ya popçu değilsen niye popstar'a katıldın kurban olduğumun?
İyi ki de katılmışım.
Tamam, bunda hiç itiraz yok. İyi ki de katılmışsın. Hani senle tanıdık. Türkiye'nin normalin biraz daha üstünde bir zekasıyla katıldık.
Bir ben eksiktim bu piyasada, ben de geldim, tamam oldu zaten.
Ne oldu şimdi oradan çıkınca popstar, topstar, fantasy star ne oluyor?
Hep beni bekliyorlarmış şey var. Abi bunlar değişik değişik züğürt star, star. Hep çeşit çeşitleri var abi bunların <laughs> yani.
Star Wars. Sen bu hangi şey?
Bitik star, <laughs> star ya canlı star, her çeşit var star yani.
Çeşitlerden hangi? Star hissediyor musun kendini?
Ama öyle bir yarışmaya girdim, memnunum.
Hı.
Hayatım çok değişti, iyi oldu yani.
Peki böyle bir yıldızlaştın mı hakikaten yani?
Yok, öyle bir yıldızlaşma falan yok da.
Çok halk tipisin zaten. Senden yıldız çıkmaz.
Sadece sokakta insanlar tanıyorlar, seviyorlar.
Hı.
İyi bir yerlerde program yapıyor.
Kızım tırnağınla kaşımak o...
Ya bu Ece'nin yüzünden abi giyinemedim ki doğru düzgün.
<laughs>
Başka bir şey giyecektim, başka bir şey <laughs> giydim.
Oldu oldu. Niye niyet ona kısmet de. Hani o tırnakla kaşırsan bu ne yapar?
Tabii yani, evet. Sen de abi biliyorsun her şeyi yani Mesut abi.
Bu... Ya bilmez miyim ya? Ben de giyerim çok külot çorap boş zamanlarında. <laughs> Ve İhsan Varol. İhsan Varol uzay bilimleri, kamu yönetimi, tarih. Bunlar aldığınız eğitim.
Bitirmedim. Bitirmedim.
Bitirmeden de aldığınız eğitimlerin bir kısmı.
Almadım vallahi eğitim falan.
Hangisini bitirdin?
Hiçbirini bitirmedim.
Niye bitirmedin?
Yarım kaldı tamamen.
Ya yarım bırakarak sen şimdi Türkiye'nin en çok izlenen bilgi yarışmasını nasıl sunuyorsun?
Bilmiyorum. <laughs> Yok, çok istedim.
Kendini öğrenmek için yapıyorsun bunu.
Astronomi ve uzay bilimlerini yalnızca böyle 6 ay kadar, yarım dönem kadar. Sonrasında işte yapamayacağımı anladım, vazgeçtim.
Yetiyor zaten ya uzay dediğin ne ki? 6 ay.
Kamu yönetimi ancak kantinli biliyorum. O kadar yani. Tarihi çok istemiştim ama.
O da öyle. Ya valilik kantininde çalıştığını düşünsene ya, çok güzel. Tarihi çok istediğin ne oldu?
Çok istedim ama yok. O saatten sonra da yani öğrencilik için tabiri caizse kartlaşmıştım biraz yani, olmadı.
Anladım. İyiymiş tamam. Ondan sonra hani
İstiyorum ama yani hani tarih tekrar okumak çok istiyorum.
bunları böyle yarım yarım bıraktıysan hepsini toplayınca acayip bir şey oluyor zaten.
İşte yarım yamalak bir şey çıkıyor ortaya.
Mekatronik gibi bir şey çıkıyor abi. Çok güzel ya. O zaman şöyle yapalım. Hani tüm bunları birleştirince 10 harfli bir soru.
Hı.
Başla bakalım ne oluyor? Ne çıkabilir bu üçünü birleştirince?
Bilmiyorum. Harf alayım.
İ.
İlk harfi.
İlk harfi.
Tek kelime mi?
Hayır, iki kelime.
İhsan Varol.
Aa bravo, evet evet evet. Tatili kazandınız, harika. Evet, Vural Yaşaroğlu, oyuncu olmasaydın, bir röportajında okudum, çok da hoşuma gitti. Oyuncu olmasaydım İzmir'de serseri olurdum gibi bir lafım var bir röportajında. Çok hoşuma gitti.
Doğrudur.
Abi yani acayip bir kariyer bölünmesi.
Ya serseriliğe gidiyorsun ya oyunculuğa. Serserilik de fena bir meslek değil gerçi ama.
Yani şöyle, ben İzmir'de doğdum, Gültepe'de büyüdüm. Gültepe'yi bilir misiniz İzmir'de bilmiyorum.
Yok bu İstanbul'dakini bilirim ama İzmir'e gelmedim. Yani Gültepe'ye.
İstanbul'dakinden çok farklı değil, evet.
Farklı değil galiba.
Yani biraz İzmir'in lanetli semtlerinden olarak bilinen, kaderine terk edilmiş bir semttir. Haliyle orada yaşamak, orada kendinizi geliştirmek zordu. Ama ben şanslıydım, şu açıdan şanslıydım. Abim vardı, bilinçli bir anne babam vardı ve iki ablam vardı. Onlar da tiyatro sanatçısı.
Hı hı.
Fakat ben 3 yıl üniversiteye gittim. Üniversite sınavlarına girdim, katıldım.
Katıldın. <laughs> Katılmakla kaldın.
Dershaneye gittim 3 yıl ve kazanamadım. Yani hiçbir yeri kazanamadım. Baktım ki bir şey olmayacak. Annem üzülüyor, babam üzülüyor, abim dert ediyor, bu çocuk ne olacak? Ve o sırada <clears throat> mahallede çok aktifim. Yani <laughs> evet,
Hareketliyiz yani.
Delikanlı.
yani
<laughs>
Aha.
aktif...
Bitirim demeyelim, delikanlı diyelim.
Evet, bitirim kötüye bir gidiş vardı yani, öyle söyleyeyim.
<laughs> Bitiremedim diyorsun zaten. Anladım.
Ne yapayım, ne yapayım, ne yapayım, tiyatro okuyayım dedim. Yani tiyatro özellikle bilinçli seçilmiş bir şey değildi. Aslında kaçıştı benim için. Sınavlara girdim, sen kazanamazsın oğlum filan arkadaşlar. Oğlum ne alaka sen tiyatro miyatro filan diye. Girdim ve kazandım. Tabii bunda iki ablamın çok büyük katkısı vardır. Çok büyük emeği vardır.
Tabii. Hı hı.
Onlar beni hazırladılar sınava.
Hı hı.
Yani onlar olmasa aslında bugün ne olurdum bilemiyorum. O ikisinin sayesinde, Gülçin ablam ve Gülizar ablamın sayesinde tiyatroya girdim ve kazandım. Ve mezun oldum. Ama sonra oyunculuk yapmadım. Yani koca kafaları...
Evet, ondan sonra da şey yapmışsın zaten, oyunculuğu bırakmışsın. Tam da oraya geleceğim. Yani demek ki hani belki baba haber bülteninde olmayacaktın da babanın kendisi olacaktın bildiğin yani. Dokunma baba yorgun. Evet, kısa bir yerden sonra diyardayız.
Ama babayı görememiş. Babayı görememiş.
Buyurun efendim, reklama gidiyoruz. Buyurun, kısa bir yerden sonra. Hadi bakalım hop.